Selam gençler, ben Mustafa. Minecraft Survival Rehberi dört yüz otuz ikinci bölümdeyiz. Bu bölümde orta büyüklükte bir köy evi yapacağız. İki kapılı, önünde üç tane, e, dört tane merdiveni var. Çatısı oldukça basit. İçinde ise arkadaşlar bir tane yatak, bir tane koltuk ve bir tane loot sandığı görüyoruz. Şimdi bu evi hemen uygun bulduğumuz bir yere yapmaya başlayalım. Evet, başlayabiliriz. Kullanacağımız malzemelere bakalım. Meşe kütüğü, kırık taş, meşe kapısı, kırık taş merdiven, ince cam, meşe merdiven, meşe tahtası, meşale, sarı yatak ve sandık kullanacağız. dört birim üst üste kütük dizelim. Evet, sol tarafa doğru dört birim kırık taş. bir, iki, üç, dört. Tekrar dört birim üst üste meşe kütüğü dizeceğiz. Evin girişini buradan verelim. Ortadaki iki tane kırık taşa merdiven koyacağız. Ve merdivenlere yandan bakarak birer tane daha merdiven koyacağız. Bu şekilde gözükecek. Evet, evin girişi buradan olsun. Bir tane kapı şuraya, diğer kapıyı şuraya yerleştiriyoruz. Ee, şimdi kütüklerin arkasına geçip üçer birim kırık taşla uzatalım her iki tarafı. Ve tekrar dört birim kütük yerleştiriyoruz. Ve aradan kırık taşlarla kapatıyoruz. Şimdi evin tabanını oluşturalım. Köşelere birer tane meşe kütüğü yerleştiriyoruz. Ve kalan boşlukları arkadaşlar tahtayla kapatıyorsunuz. Şimdi evin ilk satırlarını e, kırık taşlarla kapatalım. Bunun ardından gençler elimize meşe kütüğü alıyoruz. Evet, evin yan tarafına geçiyoruz. Bir tane yanlamasına kütük, bir tane ince cam, bir tane yanlamasına kütük. Sonra bir tane yanlamasına kütük, iki tane ince cam. Tekrar yanlamasına kütük koyacağız. Diğer yan tarafa geçiyoruz. Yanlamasına kütük, ince cam, tekrar kütük koyacağız. Sonra arkadaşlar yanlamasına kütük yerleştireceğiz kapının sağına ve soluna. Şimdi en üst satırı kırık taşlarla kapatabiliriz. Burayı da kapatıyoruz. Ön tarafa geliyoruz. dört tane kırık taş diziyoruz. Ve ortadaki ikiliye birer tane daha kırık taş koyacaksınız. Bu şekilde. Arka tarafa geçiyoruz, evin arkasına. Yine dört tane diziyoruz ve ortadaki ikiliye kırık taş yerleştiriyoruz. Şimdi evin çatısını yapmaya başlayabiliriz. Evin yan kısmına geldik. Kütüğün altına bakarak yerleştiriyoruz. Yine standart uzatma işlemlerini yapıyoruz arkadaşlar. Daha önceki videoları izle-, izlediyseniz buradaki prosedürleri biliyorsunuz. Uzatıyoruz. Taşın üstüne koyup yine aynı boyda olacak şekilde çatıyı genişletiyorsunuz.
Son olarak şuraya yerleştirip yine devam ediyorsunuz. Bundan sonra tam tersi kenara gidiyoruz. Yine kütüğün altına bakarak e, yukarı doğru çıkmaya devam edeceğiz çatıyı. Şimdi bir üst tarafa geçiyoruz. Evet, son olarak tahtaların altına bakarak yerleştirebilirsiniz. Şimdi gençler ters merdiven koyma işlemi yapacağız. Geliyoruz üst tarafa bakarak üç tane bu tarafa, arkanızı dönüp üç tane de bu tarafa yerleştiriyorsunuz ters merdiven. Bu şekilde gözükecek. Şimdi e, ön tarafa gelin. Buraya da aynı işlemi yapın. Üçer tane ters merdiven koyacağız. Evet gençler, çatısını bitirmiş olduk. Şimdi kapının sağına ve soluna birer tane meşale koyacağız. İç kısma giriyoruz. Girişte solda şu şurada bir tane koltuk olacak. Sonra şuradan bakarak bir tane yatak yerleştireceğiz. Ve şuraya bir tane arkadaşlar loot sandığı koyacağız buradan bakarak. Şimdi kapının üzerine birer tane daha meşale yerleştirelim. Böylelikle arkadaşlar bu köy evini bitirmiş olduk. Beğendiysek like atmayı unutmayalım. Diğer köy evlerinin yapılışını izlemek için kanala abone olabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.